Benim çocuğum çok meraklı. Benim çocuğum özgür ruhlu. Benim çocuklarım çok çalışkan. Benim çocuğum sevgi dolu. Seninle büyüyor hepsi. Çünkü içindeki sevgi meraklı bir kediyi, açmayı bekleyen bir çiçeği, bir öğrencinin heyecanını, sana uzanan minik bir eli sarıyor her gün. Tıpkı bir anne gibi. Anne olmak için sevgi yeter. Anneler Gününüz kutlu olsun.